Efendim, bir KitabınOrtasından programına daha hoş geldiniz. Gerçekleri konuşmaya devam edeceğiz. Bugün kim konuğumuz? Yine bence Kırıkkale'de siyasi anlamda en çok konuşulan isimlerden birisi Sayın Delice Belediye Başkanımız Turgut Özdem bizlerle. En sert görünen ama bir o kadar da ben sizin o merhametli tarafınızı da biliyorum. Hani bununla ilgili yaptığınız çalışmalar da var ama çok sert duruş olmasına rağmen bu kadar sevilen bir siyasetçi de çok az. Siz Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinden bir ödül aldınız.
Evet.
En çok oy alan belediye başkanıydınız galiba parti olarak da.
Evet. Evet. %85.6.
Türkiye rekoru kırdınız.
Evet.
Seçmen sayısı ne kadardı başkanım? Turgut Özdem'in bir sonraki hedefi ne? Delice istediğiniz noktaya geldi mi? Bürokrasideki her ne kadar Cumhurbaşkanlığı sistemiyle o bazı işte handikaplar aşılacak şu bu denilse de ilçelerde bürokrasi noktasında sıkıntılar var mı yok mu?
Ben akıllı bir insansam Ramazan Bey'i et, kemik ve her tarafı sarmalıyım.
Bırakıyormuş. Siz aday mısınız?
Bırakmasın. Ben istemiyorum.
Siz çok sıkı bir Kırıkkale Spor taraftarısınız. Kırıkkale Spor benim kırmızı çizgim ve inanılmaz noktada da destek veriyorsunuz.
Evet.
Mümkün mertebe maçlara da geliyorsunuz. Bunun Kırıkkale hesabıyla ilgisi var mı başkanım? Ama biz bugüne kadar siyasetin içerisinde özellikle milletvekilliği noktasında ne Delice'yi ne de Yahşihan'ı çok etkili görmedik.
Şimdi
Siz önümüzdeki süreçte Kırıkkale siyasetini nasıl görüyorsunuz? Bu handikaplar aşılabilir mi? AK Parti yine başarılı olabilir mi?